Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Brawl Stars kutu açılımına hepiniz hoş geldiniz. Ödümlerim. Bugün hedefimiz artık büyük bir isim çıkartmak. Bugün hedefimiz artık bir efsanevi çıkartmak. Bugün hedefimiz artık güzel bir karakter çıkartmak. Ama çıkartabilirsek gençler. Geçen bölüm bildiğiniz gibi elimizde çok güzel bir hesap vardı. Çıkmamış on on beş tane karakter vardı. yetmiş tane kutu açtık ama bir tane bile karakter çıkaramadık. Gözlerimiz doldu, ağlayacaktık. Bugün gençler boom diyoruz, oyun ekranımız geliyor. Pro Savaşçı diye bir kardeşimin hesabındayız. on yedi bin kupası var ve görmüş olduğunuz gibi altı tane karakteri eksik. Nani, Sprout, Spike, Leon, Sandy ve Surge. Nani, Sprout ve Surge'ü garanti çıkartmak istiyorum, üç karakter. Hele bir tane de efsanevi çıkarırsak tadından yenmez gençler. Görmüş olduğunuz gibi Brawl Pass'ta altmışa kadar gelmiş ve hiçbirini aç-, açmamış. Biz de şimdi bu kardeşimize bir de Brawl Pass hediye alacağız. Oradan da bütün kutularını açacağız. Öncelikle bir oranlara bakmak istiyorum. O yüz seksen elmasa Nani var. Bak eğer hiçbir şey çıkaramazsak Nani'yi ona satın alabiliriz. Ama böyle bir düşüncemiz olmasın be, çıkaracağız. Evet gençler, öncelikle bir oranlara bakmak istiyorum. Oo, efsanevisi yüzde sıfır bir birde fena değil. Destansı sıfır beş yüzde hiç fena değil. Gizemli sıfır iki çıkabilir. Çıkabilir gençler. Oranlarımız fena değil. Ama yıldız gücü aksesuarın oranları da çok yüksek. Bol bol kalbimiz ağrıyacak gibi. Önce bir yüz otuz beş T L'ye üç yüz altmış elmas çekelim. Bu arada arkadaşlar daha fazlası için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarınızda bol bol bekliyorum. Bana Instagram'dan açmadığınız Brawl Pass'ınız falan varsa resmini atın Brawl Stars hesabınızın. Oradan sizlerle hesabıyla da video çekebilirim. Ve yorumlara yazın kaç kupanız var, kaç karakteriniz var, hepsini bol bol bekliyorum. Şimdi üç yüz altmış elmasımızı aldık. Brawl Pass'ı etkinleştir diyoruz ve boom. Hoş geldin Brawl Pass. Ben direkt kutulara odaklanacağım arkadaşlar. Ee, gerisini kardeşimiz kendi açar. Haydi bakalım. Başlıyoruz hocam. Hadi hocam be. Evet direkt. Aa, ama önce Surge'ı alacaktım. Onu geçen videodan deneyimledim arkadaşlar. Surge de kutudan çıkabiliyor. O yüzden biz buradan alalım da Surge'ü kutudan çıkmasın. Kutudan başka bir karakter çıksın. Hoş geldin Surge diyoruz. Ay bu çıkarttığım var ya dokuzuncu onuncu Surge. Hoş geldin be Surge Reis. Evet gençler, Surge'ü aldık. Şimdi direkt kutularımızla devam ediyoruz. Haydi bakalım hızlı bir şekilde. Başlasın macera. Gönder hocam. Bir tane efsanevi göreyim mi la? Kardeş. Bir tane efsanevi göreyim mi la? beş dedi gençler. Hepsini alıyoruz ve yolumuza devam. Buradan gönder büyük kutuyu oğlum. Evet elli beş dedi, ağzımızı kırdı. Neye bastım yanlışlıkla? doksan beş dedi, ağzımızı kırdı. Evet sırada bir savaş kutumuz var.
Ne oluyor? Aa, savaşçı çıktı. Mavi kutudan savaşçı çıktı. Mavi kutudan Nani çıktı. Savaş kutusundan Nani çıktı. Lan kostümünü gösterdiğin için çıkışını göremedik Supercell ya. Şaka mı yap, kışkırtma mı çekiyorsun bize? Arkadaşlar kışkırtma gibi bir şey oldu. Ee, bu kostüm yeni geldi ya. Nani'si olan herkesin ekranına patlıyor. Lan benim de ekranıma patladı. Ona bakarken Nani'nin gelişini göremedik. Ama Nani'yi çıkarıyoruz. Hoş geldin Nani. Evet gençler, Nani'yi çıkarttık. Buna çok sevindim. Şimdi bir de Sprout ve efsanevi istiyorum. Hadi koçum be. Evet gençler, bir daha açtık. altmış dedi. Lan bir de mavi kutudan çıkarttık. Helal olsun. Helal olsun. Geçen videodaki hesapta sıkıntı vardı ya. Evet gençler, burayı da açtık. Hiçbir şey çıkmadı. Bir savaş kutusu daha. Hadi oğlum. Buradan da Sprout'u ver. Abi mavi kutudan çıkarttık. Helal olsun be. Evet kırk sekiz de burası dedi. Haydi o zaman gönder baba. altmış dedi. O zaman sıra mega kutumuzda. Haydi. Mega kutuları biriktireceğim aga. En son açacağım mega kutuları. Burada cortladı arkadaşlar. Şu savaş kutumuzu da açıyoruz. Sprout'umuz eksik. Hadi bir Sprout. Bir tane de efsanevi var. Bugünü çok güzel kapatalım reis. Evet burada da cortladı. Boom. Burada cortladı. Boom. Burası da cortladı. Hadi koçum, hadi koçum, kendine gel artık. Evet gençler, yine cortladık. Bir büyük kutumuz daha var. Gönder diyoruz. doksan iki dedi. Aha, bir de aksesuar çıktı. Kamp küreği. Hadi bakayım, aksesuar da çıkarttık. Mega kutularımızı biriktirmeye devam ediyoruz. Burayı da geçtik gençler, yolumuza devam. Bu mega kutu da dursun. Şuradan devam ediyoruz. Haydi oğlum. Hadi bir mavi kutudan efsanevi çıksın da bir yıkılsın ortalık be. Sen de gel reis be. Hadi sen de gel. Sen de gel. Burası da geldi gençler. Yıldız gücü de hiç çıkaramadık. Oranımız yüksekti. Hadi oğlum. altmış bir Trabzon dedi. Hadi koçum. elli de burası dedi gençler. Hadi aslanım. Boom. yetmiş beş de burası dedi. Yolumuza devam ediyoruz. Şurayı açacağız. Gönder oğlum. elli yedi dedi gençler. Çıkmıyordu. Yanlışlıkla altını da aldık. Şurayı da tıklayalım. kırk sekiz ama Supercell'cim. Hadi aslan parçası artık ya, gönder.
Gelmiyordu, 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 du, du. La efsanevi çıkmayacaksa bari arkadaşlar bir mega kutumuz daha var, o da dursun. Şuradan devam yardırıyoruz. Haydi aslanım. Ama artık bir Sprout'u da görelim be. Haydi aslanım. yüz on sekiz dedi gençler. Burayı da alıyoruz. Savaş kutumuzu da alıyoruz. O savaş kutusundan Nani çıkarttık. Helal olsun be. Gönder baba. elli dört dedi. Gönder aslanım. altmış altı dedi. Gönder koçum. Hop. iki dedi abi. Ağlayacağım. Evet arkadaşlar, yolumuza devam ediyoruz. Mega kutularımızı atlayarak. on beşte burası dedi. Bir büyük kutu daha gönder diyoruz. Artık büyük kutu resmen üç bile demiyor. Evet gençler, mega kutuyu da geçtik. Ama bayağı mega kutumuz var ha sonlarda. Evet, bir büyük kutu daha gönder diyelim bakalım. Aha! Aksesuar veya yıldız gücü olabilir. Aksesuar Bo'nun tuzak teli geldi. Abi işte artık o kadar eminiz ki savaşçı olmayacağından diyoruz. Aksesuar mı geliyor? Hadi ya, savaş kutusundan bir efsanevi ver ne olur. Evet gençler, otuz yedi dedi. Mega kutumuzu yine atlıyoruz. Gönder babuş. Yollayın bana enerjileri. Dedik, bastık. Abi şimdiye kadar bir naniyi çıkarttık. Vay be. Vay be. Kaç yüz tane kutu açtık be. Evet gençler, bir büyük kutu daha gönder diyoruz. yüz altı altında burası verdi. Mega kutumuzu saklıyoruz. Gönder babuş. Gönder koçum. Aha elli üç. Ve bir de akses yıldız gücü çıktı. Ekstra zehirli krova. Güzel yıldız gücü falan çıkarttık ama karakter çıkaramadık be Fuat abim. Evet gençler, burayı da aldık. Şurayı da gönder diyelim. Olmuyor di, olmuyor di, gelmiyor di, gelmiyor di. Yok. Abi ya. Efsanevi geçtim, Sprout bile çıkmıyor ya. bir altmış beşte burası dedi. Bir büyük kutu daha. otuz beşin altında yazması lazım. Oy, iki mega kutu, üç mega kutu gözüküyor ekranda. Güzel, çok mega kutumuz var. Onlardan ümitliyim gençler. Burası da cortladı. Ve burası da cortladı.
Şimdi devam. Neredeyse bittik be. Evet arkadaşlar, o zaman artık mega kutulara başlıyoruz. Şu bir. Hadi aslanım. beş dedi. Bunu bize yapma reis be. Bunu bize yapma be. Sıradaki mega kutumuz. Hadi koçum. İkinci mega kutu geliyor. Yine beş dedi. Bunu bize yapma kanki be. Evet gençler, sıradaki mega kutu. Üçüncü mega kutumuz. Ee, küçük parmak challenge. yedi dedi. yedi dedi. Ama aksesuar ve şey de olabilir. Hocam lütfen biri karakter olsun. Biri karakter olsun lütfen. Lütfen biri karakter olsun. Boom. Ve Sprout! O zaman bir de efsane mi çıkacak lan, ne oluyor? Yok, bir de yıldız gücüdür kesin ama Sprout'u çıkarıyoruz. Sprout'u çıkarıyoruz baba. Bir daha basıyorum. Sandy çıktı. Sandy! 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 Babo! İşte bu! İşte bu! Tıt tırıt tıt. Tıt tırıt tıt. Misyon done bro. Misyon done bro. Misyon done. Gençler, yedi yazdırıp Sprout ve Sandy çıkaran koca yürekli adam. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm kardeş. Selamun aleyküm. İşte bu ya. İşte bu ya. Bu kadar ya. Bu kadar babuş. Bu kadar ya. Easy bro. Gençler, efsanevi çıkarttık. Abi yedi yazdı. İki tane karakter bir kutudan çıkarttım ilk defa. Sprout ve Sandy. Gençler, oranımız çok düştü artık. Ama megaları açmaya devam edeceğiz. İşte bu be. Gönder babuş. beş dedi arkadaşlar, artık herhalde bir daha vermez. Ama biz yine de mega kutularımızı açacağız. Haydi oğlum. altı dedi. Bir efsanevi daha çıkarsa bu evi yıkarım. Bir efsanevi daha çıkarsa bu evi yıkarım. Aa, bir an bir çok heyecanlandım. Yıldız gücü geldi Crow'un arkadaşlar. Şurayı da gönder diyelim. beş dedi. Şurayı da gönder diyelim. beş dedi.
O zaman arkadaşlar bunu da gönder kanki. Yine beş dedi. Evet gençler, oranımızı inanılmaz düşürdük. Ama bu hesapta geçen bölüm çok şanssızdık. Ama bu hesapta tarih yazdık arkadaşlar. Çıkabilecek çok az karakter vardı. Ve biz resmen tarih yazdık. Yine beş dedi. Ve bakıyoruz. Şurayı da gönder hocam. Yine beş dedik. Artık tekrar yavaş yavaş oran arttırıyoruz. Gönder oğlum. yedi mi? İki tane aksesuar çıkmazsa bir efsanevi. Hayatımda ilk defa bir videoda iki efsanevi mi çıkartacağım hocam lütfen. Lütfen hocam. Ah, ilki yıldız gücü. Ah! Kurşun yedim kardeş. Kurşun yedim kardeş. yedi yazıp böyle bir şey yapmazsın ya. yedi yazıp kalbimizi kırmazsın ya. altı mı? Hocam. Hocam hadi. Ah, kalpten kalpten gidip gidip geliyorum. Kalpten gidip gidip geliyorum. Bitirdik lan. Bitirdik lan ama nasıl bir hesaptı bu ya? Bu nasıl bir hesaptı ya? Arkadaşlar bu nasıl bir hesaptı? Aman ya Rabbim. Bir tane de şuradan açalım. Hadi oğlum. altı dedi. <laughs> Abi her dış içimiz dışımız aksesuar oldu. Evet gençler, neyse hadi yüz kırk dört elması da kalsın kardeşimize. Kendine kostüm falan alır. Vay arkadaş ya. Ama gençler inanılmazdı. Hemen oranlarımıza bakmak istiyorum. Oradan da videoyu bitireceğim. Oranları gösterdik. Efsanevi sıfır nokta sıfır beş yüze düştü. Diğer hepsini çıkarttık. Hesabı neredeyse fullledik zaten. Ee, buradan görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar sadece Spike'la Leon kaldı çocuğa. Surge'ü çıkarttık. Sandy'yi çıkarttık. Nani'yi çıkarttık ve Sprout'u çıkarttık. dört tane yeni karakter. Bugün çok iyi günümüzdeydik. Hatta şöyle direkt Sandy'yi de seçelim. Boom. Arkadaşlar daha fazla Brawl Stars için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarınızda bol bol bekliyorum. Bir yirmi otuz bin like'ı devirelim. Efsanevi çıkarttık uzun süre sonra. Buraya koyduğum videoları izleyin ve buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.